Değerli Sosyal Lig Meydanı takipçileri, herkese merhaba. otuz birinci hafta içeriğimizle karşınızdayız. Bugün konuğum Sosyal Lig Analiz ekibinden Selim Gündoğan. Selim'e hoş geldin demek istiyorum. Merhaba Selim, hoş geldin.
Merhabalar arkadaşlar. Ee, hoş bulduk diliyorum buradan Sosyal Lig Meydanı takipçilerine. Ee, evet, zor bir hafta oldu geçen hafta. Ee, puan ortalaması gayet düşüktü. Ee, otuz birinci haftada da bizi daha da zor bir fikstür bekliyor. Ee, inşallah bugün burada güzel tercihler yapıp, e, ilk yüz için adımlarımızı atacağız.
Bu arada senin de genel klasmanda yukarılarda olduğunu biliyorum. Nasıl orada havalar? Ee, nasıl geçti bu hafta? İlerledin mi yoksa düşüş var mı? Onu da sorayım.
Ee, aslında benim için kötü bir hafta geçti. Ee, seksen dokuz puan aldım. E, fakat genel klasmanda, e, yaklaşık on kişi ilerledim. yüz on ikiye yükseldim. E, genel klasman biraz sıkıntılı geçiyor. Çok zor. Yani yaptığınız en ufak bir hatada yüz iki yüz kişi geri düşebiliyorsunuz, ileri çıkabiliyorsunuz. O yüzden bayağı bir efor sarf edilmesi gereken ve stratejik olarak farklı bakış açısı gerekiyor genel klasmanda.
Dediğin gibi kaçan rozetlerin arkasından ah vah çekiyoruz.
Tabii tabii artık zaten şu an tamamen rozete göre takip yapıyoruz. Ro-, rozet bazlı takip yapıyoruz. Bir de ilave olarak da tabii, e, iş yapan ama bizim seçmediğimiz oyuncular var mı yok mu artık o noktaya kadar, e, ilerledik, takipleri yapıyoruz.
O zaman hemen daha fazla bekletmeyelim dinleyenlerimizi ve otuz birinci hafta maçlarımızla başlayalım. Açılış maçı, kadrolarını göreceğimiz maçla başlayalım. Fatih Karagümrük Kayserispor maçı ile alakalı görüşlerini alalım.
E, evet, Fatih Karagümrük Kayseri. Karagümrük'ün hocası henüz belli olmadı ama başkanın Şota'yla görüştüğünü biliyoruz. E, belki önümüzdeki günlerde resmi açıklama da yapılabilir. Ee, şöyle son hafta, son altı maçtaki performanslarına baktığımız zaman aslında Kayseri'nin Galatasaray maçı haricinde yükselen bir performans olduğunu görüyoruz. Karagümrük'ün de tam tersi düşüşte olan bir performansını görüyoruz. Ee, ve ligdeki sıralamalarına da baktığımız zaman Kayseri'yi bir adım önde görüyoruz biz bu maçta. Ee, ve bizim bu haftaki önerimiz, e, bu maç için, e, karşılıklı goller olacağını düşünüyoruz. E, o yüzden kaleci ve defansa girmedik. Orta sahadan Kayseri'den, e, Pedro Henrique, Kayseri'nin her şeyi, e, Sivas'taki Gradel tarzı. E, Pedro Henrique'yi kesinlikle ön planda tutuyoruz. E, biz kadromuza Karagümrük tarafından bir tercih yapmadık. Fakat, e, tercih yapmak isteyen arkadaşlar, e, Enda ya da Borini'yi, e, kadrolarına tercih yap-, yapabilirler.
Dediğin doğru. Ee, sürpriz isimler Kayseri'de özellikle son haftalarda golle e, buluşuyor. Yani e, santrafor problemi devam ediyor. İlhan Parlak zaman zaman golle buluşuyor baktığımızda.
E, ama dediğin gibi artık son haftalara geldikçe düşme hattındaki takımların puana daha fazla ihtiyacı var. Karagümrük onlara nazaran daha rahat. Her ne kadar e, iki üç puan önünde olsa da düşme hattının, Kayseri'de bu maçı e, kolay lokma olmayacaktır Karagümrük'e. Dediğim gibi Pedro Henrique tercihimizle bu maçı tamamlıyoruz. Sonraki maçla devam edelim. Galatasaray Rizespor maçı.
Ee, belki de bu haftanın e, şöyle on maça baktığımız zaman yani on maçı arasında en e, rahat tercih yapabileceğimiz takım, en çok güvenebileceğimiz takım.
Ka- Kağıt üzerindeki favorisi.
Kesinlikle öyle. Yani özellikle Beşiktaş-Fenerbahçe derbisi varken Galatasaray'ın bu maçta puan kaybetme ihtimali yok. Yani e, ne yapıp edip bu maçı alacak. E, dolayısıyla dörtleme yapılabilir. E, fakat biz diğer takımlardan da tercihlerimiz olduğu için biz üçleme yaptık bu hafta Galatasaray'dan. E, özellikle üçleme yaparken de ofans tarafta soru işaretleri var. Yani Fatih Terim kadro tercihlerinde farklı e, tercihler yapabiliyor. Ee, örneğin geçen hafta Falcao'nun erken çıkmasını beklerken e, Muhammed erken çıktı. Muhammed Mustafa. E, dolayısıyla bu hafta dört dört ikide ısrar ederse e, Onyekuru yine yedek kalabilir. Ama tekli forvete dön, e, tekli forvete dönerse de bu sefer de Muhammed ya da Falcao yedek kalacak ki muhtemelen Muhammed yedek kalacak. E, o yüzden orada soru işaretleri var. Bizim tercihlerimiz evet gol yememe o, o, olarak da e, bahis oranlarında en favori takım bu hafta Galatasaray. O yüzden Muslera'yı yazdık. E, kaleci tercihlerimizde Muslera bir numarada.
Hatta Tilki için güvendiğimiz bir kaleci olduğu için ben onu yedek e, olarak düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. E, defans olarak da biz e, herkesin e, aksine Saracchi değil Yedlin'i tercih ettik.
Evet. Bu arada Taylan Antalya'nın da sarı kart e, cezası olduğunu hatırlayalım. Orta sahada da Galatasaray'ın e, nasıl bir e, dizilişle çıkacağını e, oyuncu anlamında e, kestirmek güç. Bunları da takip etsin bütün kullanıcılar. E, muhtemel on birlerde e, biraz daha e, fikir verecektir. Orta sahadan tercih yapmak isteyenler için bunu tavsiye edebiliriz. Onun dışında herhalde e, bir önerim daha olacaktır diye düşünüyorum bu maçta.
Evet, kesinlikle öyle. Ee, dediğim gibi orta sahada bizim e, soru işaretlerimiz var.
Ben tahmin ediyorum.
Hem de diğer oyuncuların verimlilik anlamında da soru işaretleri var. Ee, Forvet'ten yana tercihimizi kullandık ve Forvet'te de Muhammed'in de yedek kalma ihtimalinden dolayı ve son haftalardaki performansından dolayı kesinlikle yedek kalmayacak ilk isim Falcao'dur ve e, aynı zamanda ikisi bir arada oynasa da penaltılar bu arada Falcao kullanacaktır. İsminden, karizmasından dolayı Muhammed kullanmayacaktır. Dolayısıyla her halükarda çift forvette olsa, tek forvette olsa bizim önceliğimiz Falcao olacaktır.
Dediğin gibi kalitesini de belli etti. Yani son maçta attığı gol gerçekten usta işi. O köşeye bırakışı, ayağının e, neresiyle vurduğunu bile tam anlamıyla çözemedik. Yani e, yavaşlatılmış e, pozisyonlarda bile harika bir gol attı. Gerçekten usta bir golcü.
Evet, kesinlikle, yani biz bu şekilde geri dönüşünü beklemiyorduk. Ee, şu an sanki sezon tamamında oynamış bir Falcao var. Çok zinde. Fizik olarak da bayağı dinç. Ve o- ona güvenerek de hoca zaten doksan dakika tuttu sahada.
Ve rakiplerde baktığımızda e, dört büyüklerde forvet olarak o sayıya ulaşan sanıyorum sadece Beşiktaş'ta oyuncular var. Onun dışında Fenerbahçe ve Trabzon'da o gol sayısına ulaşan yok. Bir de sakat e, bir Falcao'dan bahsediyoruz.
Evet, kesinlikle öyle. Dün akşamki spor programlarında da mesela güzel bir istatistik verdiler. Şu an Falcao dünya liglerinde oynadığı süre başına gol atmada bir numara.
En verimli.
En verimli. Yani seksen dakikada bir gol atıyor şu an Falcao.
Gerçekten e, bence de bu haftada yine rakip Rizespor. Geçen hafta Bülent Uygun'la bir sıfır kazandılar. E, moralli geliyorlar. Ancak Galatasaray burada tökezlemek istemeyecektir. E, dolayısıyla Galatasaray'dan yana tercihlerimiz. Sonraki maçta devam edelim. Gençler Birliği Kasımpaşa maçı.
Ee, Gençler Birliği geçen hafta e, tamamen sürpriz bir Fenerbahçe galibiyeti aldı deplasmanda. E, fakat tabii bu bizi yanıltmadı. Yani şey olarak yanıltmadı. Yani e, yani skor yanılttı tabii ki. Fakat kadro kalitesinin iyi olduğunu yine düşünmüyoruz. Yine e, küme düşmede bir numaralı adayımız Gençler Birliği.
Yani kimseyi yanlış yönlendirmesin bu galibiyet.
Evet, yönlendirmesin.
Hani e, şey değil, ne denir? Ölçü değil diye söylüyoruz.
Kesinlikle ölçü değil geçen haftaki galibiyet. Yani Fenerbahçe'de evde artık psikolojik bir olaya döndü evdeki maçlar. Ee, o yüzden bunu ölçü olarak kabul etmiyoruz. Ligin en kötü takımı olduğunu yine düşünüyoruz Gençler Birliği'nin. Ee, ve bu maçta e, küme düşme potasına yaklaşan Kasımpaşa'nın galibiyete yakın olduğunu düşünüyoruz. E, çünkü küme düşmeyle iki puana kadar düştü fark ve e, artık Koita'yı da affettiler. Takıma döndü ve ofans olarak çok daha zengin bir takım haline döndüler. O yüzden bizim burada e, forvette yine ikilem olacak arkadaşlar. Yani ona dikkat edin. Herkes Telin'i yazacaktır. Fakat Koita döndüğü için bu maça bir bakmışsınız Telin yedek, Koita as başlamış bile olabilir. O yüzden bizim bu haftaki bu maçtan tercihimiz Yusuf Erdoğan olacaktır.
Evet, Yusuf da e, formuyla ve süratiyle özellikle sol tarafı çok etkili kullanan bir oyuncu. Hajradinovic de son haftalarda takıma oldukça katkı veren bir isim ama Hajradinovic genel olarak e, skor anlamında sorunları olan bir e, yapısı var. Yani lig geneline baktığımızda, yoksa çok kaliteli bir ayak baktığımızda.
E, ligimize de bu arada Boşnak ve Kosovalı oyuncular renk katmaya devam ediyor. Ne düşünüyorsun bilmiyorum.
Kesinlikle öyle.
E, yetenekli oyuncular geliyor.
Yani millet olarak yakınız zaten. E, performans ve yetenek olarak da e, uyum sağlamakta gayet başarılılar şu ana kadar.
Evet. Ve sonraki maçla devam edelim. Göztepe Sivas maçı.
E, bence futbol seyir zevki olarak haftanın en iyi maçlarından bir tanesi. E, bu maçta e, Sivas'ın eksikleri geri dönüyor. Gradel ve Yatabare. E, Göztepe zaten e, form durumu olarak şu an e, Ünal Hoca'dan sonra inanılmaz bir performans sergiledi. Ve ligde son altı maça bakıldığında ikinci sırada e, form durumu açısından Göztepe. E, son altı maçta on üç puan toplamış. Sadece bir kez yenilmiş. E, ve biz bu maçta karşılıklı goller olacağını düşünüyoruz. E, ve e, belki de bizim sosyallik kahramanları e, İzmir'in evladı Halil ve Sivas'ın her şeyi Gradel'i kadrolarımıza alıyoruz.
Dediğin gibi e, Halil zaman zaman alsak pişman eder, almasak pişman eder. Öyle bir futbolcu. E, dolayısıyla Gradel de bu sene genelde üzmüyor e, sevenlerini, tercih edenlerini. Dolayısıyla mantıklı iki tercihle yola devam ediyoruz. Yeni Malatyaspor Gaziantep maçına geldik. Antep'te bildiğimiz gibi eksikler var. Mirallas ve Diko'nun e, sakatlıkları var. Hücum anlamındaki e, düzenini etkileyecektir. Muhammed Demir döndü son maçta penaltı golüyle e, gole kavuştu. Uzun bir aradan sonra. E, ne düşünüyorsun maçla alakalı? Yorumlarını alalım.
Ee, yani biraz zor bir maç olacak. Yani şöyle Sumudica olsaydı e, direkt Banko, Antep hatta üçleme bile yapabileceğimiz bir maçtı. Fakat Sumudica sonrası yeni hocayla birlikte Antep aslında e, yani oyun tarzında verimlilik anlamında biraz daha kısır bir takım. Ama e, son haftalarda biraz toparladı. Sinyaller verdi, olumlu sinyaller verdi. Özellikle Kenan'ı da ilk on bire dahil etmesiyle birlikte hoca. Ee, bu hafta evet Diko yok, Mirallas yok. Ee, muhtemelen Muhammed Demir'le Kenan birlikte başlayacak hücumda. Arkadan da Maxim destekleyecek onları. Ee, Yeni Malatya cephesine geldiğimiz zaman ligin şu an e, en formsuz takımı. Yani son altı maçta sadece iki puan aldı. Ee, çok çok kötü futbol oynuyorlar. Ee, yani bizim bu maçtaki tercihimiz de Gaziantep'ten yana olacak. Ve Gaziantep'ten de şu an e, tercih edilme oranı da çok çok düşük olduğu için bize ekstra cazip e, bir hale getiriyor Muhammed Demir.
Dediğin gibi bu maçta Muhammed Demir'e çok büyük bir iş düşecek. E, hücum oyuncularının yokluğunda. Dolayısıyla Muhammed de bu şansı kullanırsa bizleri de sevindirecek. Tercih edenleri de aynı şekilde. Sonraki maçla devam edelim. Trabzonspor Ankaragücü maçı. Ankaragücü yükselen formu var.
Şöyle bir istatistik vardı. E, iki bin on sekizden bu yana Ankaragücü'nün üç maç üst üste kazandığı e, vaki değilmiş. İlk defa üç maç üst üste e, dokuz puan üç maçta Ankaragücü ulaştı. Ve aslında kümede kalma yolunda ciddi bir adım attı Hikmet Karaman e, aşısıyla beraber. Ne düşünüyorsun?
E, bu arada e, buna geleceğim. E, fakat az önceki maçla ilgili sadece şunu eklemek istiyorum arkadaşlar. Burada Muhammed tercihi yaparken şunu da unutmayın. Yeni Malatya son altı maçta maç başına iki gol yedi. E, dolayısıyla e, gol yemeye çok çok müsait bir takım. E, bu da Muhammed Demir'i destekleyen tercihlerimizden bir tanesi.
Dediğin gibi en son e, Denizli'ye üç iki kaybetmişlerdi galiba. Bay geçtiler sonra.
Evet, yani Denizli'den bile üç tane gol yediler. E, o yüzden e, şimdiki maça gelecek olursak Trabzon Ankaragücü. Ankaragücü e, evet, yani bu işte bir hikmet var. E, yani yani bunu pankart olarak da zaten stadyuma koymuşlar.
Çok güzel, evet. <laughs>
E, benim de çok hoşuma gitti. Çünkü inanılmaz bir e, top oynuyorlar. Yani ben ilk Galatasaray maçında izlediğimde yok artık hani bize karşı niye bu kadar bilenmişler tarzında ister istemez e, klasik taraftar yorumu yapıyorsunuz. Ama diğer maçlarda da izleyince e, mutlu oldum işin açıkçası. Bir Ankaragücü taraftarı olmadığım halde. Çünkü bu değişim e, bizim de hoşumuza gidiyor. Çok iyi top oynuyorlar.
Son maçta iki bek asist yaptı. İkisi birden. Hem Kitsiou hem diğer bek. Yani e, ve e, Lobjanidze'nin zaten e, yükselen formu var biliyoruz.
Evet.
Börven e, harikalar yaratıyor.
Ya Börven'in özellikle son maçtaki performansı, ya muhtemelen o e, aynı tarz golleri Falcao ya da Muhammed e, ya da büyük takımlardan forvetlerinden biri atsaydı şu an hafta boyunca onu konuşuyor olurduk. E, kesinlikle gelmiş.
Bir özgüveni yerine gelmiş.
Hani çok usta işi goller attı. E, tabii bu maçta Trabzonspor cephesinde Trabzon almak zorunda. E, son haftalarda aynı zamanda iyi de futbol oynamıyor Trabzonspor. Geri dönüş sağlamak zorunda. Ankaragücü de bu, burada bizim en büyük kafamızda e, sıkıntı yaratacak kısım. Yani son maçlara baktığımız zaman Ankaragücü sadece e, altı maçta bir mağlubiyeti var ve e, o mağlubiyeti de Hatay maçında e, kendi kendini imha etmesiyle oldu. Yani Paintsil'in çıkıp maç berabereyken kırmızı kart yemesi e, ve e, anlamsız bir şekilde. Ya bu tüm planları bozdu.
Tüm planları bozdu.
E, ya bu maçta biz kale defans önermiyoruz. Karşıtı goller olacaktır. E, fakat e, orta saha ve forvet konusunda forvet tarafında Trabzon forvetleri de formsuz. E, dolayısıyla Bakasetas'ın bir penaltı ya da gol yollarında etkisinin olacağını düşünüyoruz. Bakasetas tercihimiz var. E,
Bakasetas da Alanya'da kaldığı yerden Trabzon'da devam. Gerçekten tam bir profesyonel.
kesinlikle öyle. Ya Ankaragücü cephesinden arkadaşlar kesinlikle sürpriz kadrolarınıza Börven, Sabah ve e, Geraldo e, ekleyebilirsiniz. E, bunlar sürpriz kadrolar denilir. Özellikle Sabah ve Börven inanılmaz formda.
Kitsi'yi almasınlar, sarı kart cezalısı, onu söyleyelim, hatırlatalım.
Evet, Kitsiou da e, sağ bek pozisyondaki e, futbolcu da şu an cezalı. Bu hafta yok.
E, ya Trabzon e, Hugo'nun da dönüşüyle savunmada daha sağlam olacaktır. Uğurcan'ın, Hugo'nun katkısıyla. O yüzden biz e, bir tık, çok zor bir maç olacak ama bir tık Trabzon önünde görüyoruz ve Bakasetas'ı aldık kadromuza.
Çok teşekkür ediyorum. Sonraki maçta devam ediyorum hızlıca. Antalyaspor Erzurum maçı. Bu arada Antalyaspor da biz videoyu çarşamba günü kaydediyoruz. Bugün bir maça çıkacak. Alanyaspor'la kupa maçına. O maçtaki tabii ki gelişmeleri de takip etmemiz lazım. Bu maça etkisi olabilir. Ee, onu da göz önünde bulundurarak yorumlarını alalım.
Evet, e, bugün zor bir maça çıkacaklar. Çünkü her iki takım da e, ligdeki sıralamaları itibariyle aslında Türkiye Kupası'nı istiyorlar. E, ve büyük takımların da elenmesiyle şu an finalist, ilk finalist belli oldu Beşiktaş. E, Beşiktaş'a rakip olmak için e, bugün varını yoğunu ortaya koyacaklardır. E, tabii ki e, kadro kalitesi daha iyi olduğu için ve ligde son maçta dört sıfır yendiği için Alanya bugünün favorisi olacaktır. Ee, diğer yandan bu hafta sonuna gelecek olursak evet Antalya daha yorgun çıkacak. Çünkü bu maçta e, her şeyini koyacaklar ve az kadrosuyla çıkacaklar bu, bu maça, Erzurum maçına. Dolayısıyla Antalya bir tık yorgun olacak hücum anlamında. Özellikle çok üretken olmayabilirler Erzurum maçında ki Erzurum'un da acil puanlara ihtiyacı var. Erzurum da e, maçı kaybetmemek için oynayacak. E, ya bizim biz bu maçta ki bahis oranları da şu an onu destekliyor. E, kesinlikle <laughs> yani neredeyse sıfır sıfır bekliyoruz desem yeridir. E, dolayısıyla biz bu maçtan kaleci Ferhat, e, yine Antalyaspor'dan e, defanslarımızı arkadaşlar e, hem gol yememe hem de gole katkı yapılabilecek oyuncuları seçtik. E, Antalyaspor'dan Veysel ve Erzurumspor'dan e, sağ kanatta top oynayan Cenk Ahmet'i seçtik. Defans Cenk Ahmet Kılıç.
Evet. Antalya Erzurum maçında böyle. Bu arada enteresan bir istatistik var. Erzurum'da e, toplam baktığımızda altı galibiyet almış. Galibiyetlerinin beşi deplasmanda almış. Bu da insanın kafasını karıştırıyor. Ancak baktığımızda gerçekten Antalya rakiplerine özellikle savunma anlamında ekstra önlemler alarak zor anlar yaşatıyor. Dolayısıyla bunu da göz önünde bulundurmamız lazım. Artı e, Antalya e, kupa maçından sonra nasıl bir performans göstereceği de bizim tercihlerimizi etkileyebilir. Eğer bir değişiklik olursa mutlaka biz yorumlar kısmında görüşlerimizi sabitliyoruz ve sizlerle paylaşıyoruz. Diyelim sonraki maçta devam edelim. Konyaspor Alanyaspor maçı.
Evet, Konya Alanya e, bu da zor maçlardan bir tanesi. Son haftalarda Alanya çok formda. E, üst üste e, büyük maçları kazanarak geldiler. E, Ve bu maçta da e, bir tık favori gibi görünüyor. Fakat dediğimiz gibi bu akşam çok önemli bir maça da çıkacaklar. Yorgun da olacaklar. E, Konya'nın da tabii e, özellikle artık e, ligdeki durumu itibariyle de küme düşme hattına yaklaşmaya başladı. E, dört puan fark var şu an küme düşme potasıyla arasında. Yani bu maç çok e, iki tarafta temkinli oynayacaktır. E, çok açık futbol olacağını düşünmüyorum. E, ve kadro tercihlerinde de özellikle Alanya tarafında kupa maçından dolayı rotasyonlar olabilir. E, biz kadromuza tercih yapmadık bu maçta. Ama tercih etmek isteyenlere e, geçen hafta Babacar devre arası çıkmıştı oyundan. E, penaltı golünden sonra. E, Pektemek doksan dakika oynadı ve çok iyi e, form sergiledi. E, sürpriz tercih olarak e, Pektemek'i önerebiliriz.
Alanya tarafından da belki defanstan e, bizim geniş listemizde de yer alıyordu Zavelas ismi. Hani baktığımızda duran toplarda özellikle e, etkili olabilecek bir isim olarak
E, evet, e, Zavellas aynı zamanda e, free kick de kullanıyor. E, o yüzden Zavellas'ı e, ekleyelim.
ekleyelim kadromuza.
Kesinlikle ekleyelim.
Bence de.
Zavellas'ı koyalım. Hani free kick kullanma e, ihtimali de, yani free kickleri de kullanabiliyor.
Doğru. Bu arada forması da garanti baktığımızda, çünkü sağ bek Juan Fran rotasyona tabi oluyor e, Tayfur Bingöl'le. Sol bek Mubanji daha çok e, takımdaki yerini alıyor. Aksoy ile Kolkır zaman zaman e, rotasyon oluyor. Ancak e, forması garanti olan isim sarı kartı ya da sakatlığı olmadıkça Zavelas gibi görüyoruz.
Kesinlikle öyle.
Mantıklı.
Yani kısır maç geçeceğimizde düşün, kısır maç geçeceğini de düşündüğümüz için clean sheet de gelebilir. E, tercihimiz Zavellas yönünde olacak.
Peki sonraki maçla devam edelim. Denizli Spor Başakşehir. Başakşehir e, kupada Beşiktaş'a elendi. E, Visca döndü. Önemli gelişmeler olarak e, ve Forvet'te halen daha bir e, net bir isim yok.
Evet. Belirsizlik.
Belirsizlik devam ediyor. Ne düşünüyorsun?
Evet, Başakşehir e, oyuncuların yaşlanmasıyla da birlikte bu sene adeta patladı. Performans olarak çok kötü durumdalar. E, ikinci hocada da çok iyi e, geri dönüş yapamadılar e, Aykut Kocaman'la birlikte. E, kupada aslında Beşiktaş'a karşı iyi performans sergilediler. Özellikle Aboubakar'ın çıkmasından sonra. E, Deniz Türüç'ün iyi bir performansı vardı. Ee, biz bu maçta e, adeta küme düşme potasını belirleyen bir maç olacak. Yani Denizli'nin Başakşehir'e kaybetmesi durumunda Denizli havlu neredeyse atacak duruma gelecek. Çünkü ciddi bir puan farkı olacak. E, direkt rakibi. Başakşehir kaybederse bu sefer e, küme düşme hattı iyice alev alacak. E, dolayısıyla biz burada e, taraf olarak e, her ne kadar Başakşehir'i bir tık önde de görsek karşılıklı goller olacağını düşünüyoruz ve her iki takımın da hem penaltıcısı hem kaptanı <laughs> aynı zamanda da her şeyi olan e, Visca ve Rodallega'yı kesinlikle e, şiddetle öneriyoruz. Biz kadrolarımıza alacağız.
Evet, gerçekten Visca takımın her şeyi, ruhu diyebiliriz. Ee, uzun süredir sahalardan uzaktı ancak artık formasına kavuştu, geri döndü. Ee, bu şekilde oluşturuyoruz ve son maçımıza geçelim. Derbi. Ee, bu da üst sıraları ilgilendiren e, bir derbi. Diğeri de Denizli e, Başakşehir'de alt sıraların e, derbisi diyebiliriz. Yani böyle iki enteresan maç. Beşiktaş Fenerbahçe ile alakalı yorumlarını alalım. Ligin ilk yarısında Beşiktaş Fenerbahçe'yi Kadıköy'de mağlup etmişti.
Evet, Fenerbahçe'nin e, evinde kaybettiği maçlardan sadece bir tanesiydi. <laughs> E, ama deplasmanda da tam tersi, sadece Türkiye'nin değil belki de e, o istatistik de vardı. Avrupa'nın şu an en iyisi Fenerbahçe. Deplasmanda çok farklı oynuyor Erol Bulut'la. E, yani çok garip, şu an kimse buna anlam veremiyor. E, enteresan bir şekilde. Neden evde bu kadar kötü, deplasman bu kadar iyi? Çünkü küçük bir takım olsa bir mantık kurarsınız ama büyük takımda, bu kadar yıldızların olduğu bir takımda da mantık kurulamıyor. E, biz bu maçtan uzak durduk. E, çünkü e, ya bu, bu, bu maçta aslında performans durumlarına e, biraz mantığa baktığınız zaman kesinlikle Beşiktaş favori gibi dursa da Fenerbahçe için bu maç çok şey ifade ediyor. Yani sadece şampiyonluk da değil. Bakın arkadaşlar, bu maçı kaybederse Galatasaray'ın da olası üç puanında Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ni de kaybetme durumuna girecek. Artı hocanın gönderilmesi, kaos vesaire. Çünkü Fenerbahçe'nin kaybedeceği çok şey var bu maçta. O yüzden biraz e, hissiyatımız da Fenerbahçe'nin bu maçta en kötü beraberlik alacağı yönünde. O yüzden biz bu maça e, tercih olarak girmedik. Biraz tabii kupada da yorgun bir Beşiktaş vardı. yüz yirmi dakikalık maçtan çıktılar. E, biz bu maçta tercih olarak girmedik. E, ama oyuncu önerisi e, isteyen olursa e, tabii ki e, Fenerbahçe'nin en, en formda oyuncusu Pelkas, Beşiktaş'ın en formda oyuncusu Aboubakar seçilebilir. E, sürpriz isteyenler için Fenerbahçe'den Mert Hakan Yandaş, e, Beşiktaş'tan da Atiba ya da Josef olabilir.
Peki. Şimdi e, kadromuzu kaydetmeden önce kaptan e, seçimimizi de yapalım. En yakın isim Forvet'ten üç beş ikide sanki seçmek daha mantıklı.
Evet, üç beş ikide kesinlikle tercihlerimizi e, forvetten yana yapıyoruz ve Falcao bizim e, kaptan adayımız olacak. E, kaptan yedeğimizi de şu an bu üçlüde e, Rodallega olarak e, tutuyoruz.
Evet, bu şekilde e, kaydedelim. Ya da e, şöyle tilki rozeti için Veysel'i atalım bu tarafa. Belki e, golle buluşabilir. Duran toplarda etkili oluyor zaman zaman çıkışlarıyla. E, yine eğer bir değişiklik olursa tercihlerimizde yorumlarda sabitleyeceğiz. Bu şekilde kaydediyoruz ve on puanla haftaya başlıyoruz. Kahin tarafına geçiyoruz. Hızlıca kahin tarafındaki tercihlerimizi sizlerle paylaşalım.
Reklam geçiyoruz ve Karagümrük Kayseri maçı,
E, Karagümrük Kayseri maçında e, tercihimiz Kayserispor'dan yana olacak.
Galatasaray Çaykur Rize,
Galatasaray,
Gençler Birliği Kasımpaşa,
Kasımpaşa,
Göztepe Sivas maçı,
Göztepe,
Yeni Malatya Spor Gazişehir maçı,
e, Gaziantep.
evet Trabzon Ankaragücü maçı,
E, ya çok çok zor maç. Çok ikilemde kaldık ama biz e, ev sahibi ve Hugo'nun da dönüşüyle bir tık Trabzonspor dedik.
Uğurcan da gününde olursa, e, değil mi?
Kesinlikle öyle.
Ve Antalya Erzurum maçı,
E, bu da yine aynı şekilde zor bir maç. E, ama biz Antalyaspor dedik.
Konya Alanya maçı,
E, Alanyaspor kesinlikle.
Denizli Başakşehir
E, Başakşehir. Başakşehir yani yükselen formuyla birlikte Başakşehir'i seçtik.
ve Beşiktaş Fenerbahçe maçı ile alakalı.
<laughs> Evet.
Evet, derbiyi de soracağım. Üç ihtimalle her zaman.
Ee, Derbi kesinlikle üç ihtimalli. Ee, dediğim gibi aslında mantığımız Beşiktaş söylüyor ama hissiyatımız Fenerbahçe söylüyor. Ee, burada ben kararı sana bırakayım.
Ben bir Fenerbahçeli olarak <laughs> e, bu zor maçta e, beklentilerin aksine bir sürpriz yapabileceğini düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe'yi tercih ediyorum. Seçim oranı yüzde kırk e, gibi görülse de e, hedeften uzaklaşmamak adına bu maçta e, her yolu deneyecektir galibiyet için diye düşünüyorum ve e, kaydediyorum. Beşiktaş'ın bu arada maç eksiği de var. Telafi edebilecek e, durumu var. Bunu da hatırlatmak istiyorum.
Kesinlikle.
Ve otuz birinci hafta ile alakalı e, çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığın için. E, bu arada e, takipçilerimize duyuralım. E, yorumcumuz Erdem'in e, bu hafta üzücü bir haber aldı. Kendisi e, yakınını kaybetti. E, ona da Allah'tan rahmet diliyoruz. E, başsağlığı diliyoruz. Selim, sana da geldiğin için, programımızı bizi kırmadığın için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Tercihlerinle e, bizlere ışık tuttun haftamıza. E, başarılar diliyorum. Bol şanslar. Son sözü de sana vermek istiyorum.
Ee, ne demek? Ben teşekkür ederim. Burada Sosyal Lig Meydanı'nda programa çıkmak benim için de bir onurdu. Ee, herkese bol şanslar diliyorum, bol puanlar diliyorum. Güzel bir hafta bizimle olsun.
Çok teşekkürler. Hoşça kalın.